Prostat erkeklerde, her erkekte yaşla beraber büyümeye başlar. Bu erkeklik hormonunun etkisi altında olan doğal genetik yapılarla kodlanmış bir olaydır. İlaçla bu hastalığın geçmesi ve organın tamamen küçülmesi mümkün değildir. Bizim için yok. Çünkü bunlar minimal invazif cerrahi teknikler olarak geçiyor. Yani çok az zarar veren cerrahi teknikler olarak geçiyor. Merhaba, ben Doktor Oğuz Acar. Bugün size prostat ve prostat hastalıkları hakkında, özellikle de iyi huylu prostat büyümesi hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Prostat her erkekte bulunan, yaklaşık kestane büyüklüğünde olan, yani tahmini olarak büyüklüğü, ağırlığı 10-15 gram civarında olan bir organdır. Temelde kalça içerisinde idrar torbasının hemen altındaki çıkışta idrar yolunu çepeçevre çevirecek vaziyette bulunur. Asli görevi kapalı durup idrar tutmamızı sağlamaktır. Çok ilginç bir organdır. Çünkü kapalı durması bizim kontrolümüzde olan bir durum değildir. Kendiliğinden otomatik kapalı durarak idrarı istemsiz olarak tutmamızı sağlar. İdrar yapmak gerektiğinde kendiliğinden açılarak idrarı boşaltırız ve ondan sonra tekrar asli görevi olan kapanmaya geçerek idrarımızı tekrar tutmamıza olanak sağlar. Prostatın ikinci bir görevi de meniyi üretmektir. Yani cinsel temasta erkeğin dışarıya çıkardığı sıvıyı üreten organ da prostattır. Dolayısıyla erkekler hem idrar yolu olarak hem de cinsel temasta meninin gelmesi gereken sıvının kullanıldığı yol olarak aynı kanalı kullanırlar. Prostat erkeklerde, her erkekte yaşla beraber büyümeye başlar. Bu erkeklik hormonunun etkisi altında olan doğal genetik yapılarla kodlanmış bir olaydır. Ancak derecesi her erkekte farklı olur. Bazı insanların 10-15 gram olan organı 50-60 yaşına geldiğinde 20-25 gram olmaktayken bazı erkeklerin, daha bu işe yatkın olan erkeklerin 100, 150, 200 gram gibi çok büyük hacimlere kadar ulaşmaktadır. Aslında büyümesi vücudumuzda annemizden ve babamızdan getirdiğimiz genetik kodlarla ortaya çıkmaktadır.
Bu bir hastalık sayılmaz. Bu doğal bir süreç gibi kabul edilebilir. Ben bunu biraz saçın dökülmesine, saçın beyazlamasına benzetiyorum. Yani her erkeğin saçı dökülür, her erkeğin saçı yaşla beyazlar ama zamanı değişir, miktarı değişir. Kiminin 20 yaşında kafasında hiç saç kalmaz, kiminin 80 yaşında hala simsiyah saçları vardır. Bunun gibi bir durum diyelim biz buna. Prostat büyür ama herkes de farklı derecelerde, farklı boyutlara gelecek şekilde büyür. Peki gelelim asıl konumuza. Prostat büyüdüğü zaman ne olur? Eğer prostat dışarıya doğru büyüyüp içinden geçen idrar yolunu sıkıştırmazsa o zaman hastada hiçbir şikayet olmaz. Doktor da iyi huylu bu prostat büyümesiyle aslında hiç ilgilenmez. Bizi ilgilendiren bir konu da değildir. Ancak prostat içeriye doğru büyüyerek içinden geçen idrar yolunu sıkıştırmak ve gerektiğinde açılamamak gibi bir duruma düşerse o zaman hastaların idrar yapmasında sorunlar ortaya çıkmaya başlar. Prostatı büyümüş ve idrar yolu tıkanmış, yani kapanmış olan, rahat açılamayan erkeklerde şöyle şikayetler ortaya çıkar. Genellikle idrarlarını rahat boşaltamazlar. Taziksiz, ince kalınlıkta ve ileri doğru fışkıramayan bir idrar yapma şekli ortaya çıkar. İdrarlarını genellikle de tam boşaltamazlar. Yani mesanede idrar torbasında hep bir miktar idrar kalır. Ve üzerine az bir idrar geldiği zaman tekrar idrar hissi ortaya çıkar, sıkışıklık hissi ortaya çıkar ve tekrar erkek idrar boşaltmak için tuvalete gitmek mecburiyetinde kalır. Gün içerisinde genellikle insanlar bunu kolay tolere ediyorlar aslında ama sık gidiyor, çok da önemli gelmiyor. Fakat geceleyin birkaç defa tuvalete gitmek mecburiyetinde kalınıyor. Dolayısıyla bu gece uykusunu bozma açısından, tekrar uyuyamama gibi bir başka derde yol açması açısından ve ertesi günkü konsantrasyonun bozulması açısından insanların sosyal hayatını çok etkileyen bir durum olmaya başlıyor. Yani sık tuvalete çıkmak, tekrar tuvalete gitme mecburiyeti, rahat boşaltamamak, ince taziksiz idrar yapmak, sürekli idrar varmış gibi bir his insanın sosyal hayatını bozuyor ve bundan dolayı tedavi gerekebiliyor. Prostatın hastalıkları iyi huylu prostat büyümesi, prostat kanseri, prostat iltihapları gibi kabaca 3 sınıfta incelenebilir. Bir hasta doktora başvurduğunda prostat muayenesi açısından öncelikle hastayı iyi bir dinlemek lazım. Bu çok önemli bir şeydir. Hastanın doktordan beklentisini çok iyi anlamak lazım.
Şikayetlerini dinlemek lazım, derdini anlamak lazım. Ondan sonra basit muayeneler var. Hiç korkulmayacak, yani çekinilmeyecek muayeneler aslında. Bu muayeneleri yapmak lazım. Sonra da bazı tetkikler istemek lazım. Bu tetkikler arasında prostatın büyüklüğünü, mesanenin hacmini, yani ne kadar idrar alıp almadığını gösteren, boşalttıktan sonra tekrar bakılarak geride idrarın kalıp kalmadığını gösteren bir ultrason tetkiki mutlaka şarttır. İdrar tahlili yapmak gerekir. Bu bize idrar yolu enfeksiyonlarını göstermek açısından çok önemlidir. Tabii çok önemli, genelde artık insanların hepsinin bildiği bir kan testi var, PSA testi. PSA testi de prostat büyümesini, yani iyi huylu prostat büyümesini kötü huylu prostat büyümesinden, yani prostat kanserlerinden ayıran en önemli kan tetkiklerinden biridir. Bunun dışında eğer şartlar müsaitse idrar akım testi yapılarak hastanın hangi tazyikte ve hangi sürede idrar yaptığı da görülebilir. Bu benim kullandığım 4 test. Bu bazen 2, 3 ya da 5, 6 da olabilir ihtiyaç ölçüsünde. Hastaların çok kısa süre içerisinde, bazen hastanelerde 1-2 saat içerisinde halledebilecekleri ve sonuçlar geldiği zaman her şeyin net olarak ortaya konduğu bir testler zinciridir diyelim. Bu sayede hastada iyi huylu prostat büyümesi var mı yok mu? Varsa idrar yolunda bir sıkışıklık yaratıyor mu? Prostat kanseri şüphemiz var mı? İltihap var mı? Bütün bunlar hakkında fikrimiz olur ve hastayı ondan sonraki aşamaya geçerek gereken tedavileri önerebiliriz. İyi huylu prostat büyümesi tanısını koyduk. Hasta geldi, dedi ki geceleyin 2-3 kere idrara kalkıyorum, tazyikli yapamıyorum, tam boşaltamıyorum, bu beni etkiliyor ve tedavi istiyorum. Ne olduğunu şöyle anlatabilirim. Doğal, zaten yaşa bağlı ortaya çıkması gereken bir durum aslında artık bir hastalığa yol açmış demektir. Ben bunu yine saç örneğinden anlatmak istiyorum. Bir insanın saçı döküldüğü zaman, yani başı kel kaldığı zaman, çok sıcak güneşli ortamlarda dolaşıyor ve saçı bundan dolayı yanıyorsa, daha doğrusu baş derisi, kafa derisi bundan dolayı yanıyorsa, kendisinde genetik kodlamadan dolayı ortaya çıkan saç dökülmesi meselesi artık bir hastalığa dönüşmüş demektir. Tıpkı bunun gibi prostat büyüdüğü zaman, ki büyümesi çok anormal bir olay değil gördüğünüz gibi, eğer içinden geçen idrar yolunu sıkıştırmaya başlamış ve şikayet yaratmaya başlamışsa artık biz bunu hastalık olarak kabul etmeliyiz. Genellikle prostat büyümesi olan erkeklerin Dörtte biri bir tedaviye ihtiyaç gösterir. Bu ilaç tedavisi olabilir, bu ilaç tedavisi bitkisel tedavi de olabilir veya cerrahi bir tedavi de olabilir. Biz hasta ilk bize başvurduğunda şikayetlerini değerlendiririz ve erken aşamalarda olan şikayetler varsa şayet, prostat büyümesiyle ait şikayetler varsa biz bunu basit bitkisel tedavilerden başlamak kaydıyla daha sonuçları yüz güldürücü olan zaman zaman normal prostat ilaçlarına devam etmek şeklinde hastayı bir rahatlatmaya gayret ederiz. Amacımız bu ilaçlarla prostatı gevşetmek ve gevşeyen prostatın içinden geçen idrar yolunun genişlemesi sayesinde idrarını rahat boşaltmasını sağlamaktır. Biz bunu ilaçlarla yapabilirsek ve hasta bunu tercih ederse ilaçları kullanmak suretiyle hayatına devam edebilir. Bu ilaçlar hastalığı geçirmezler. Kullanıldıkları süre içerisinde hastanın daha rahatlamasını, şikayetlerin azalmasını sağlarlar. Bu manada şifa ve salah diye iki kavramdan bahsetmek isterim. Şifa bir hastalığın tam olarak geçmesidir. Salah ise bulunduğu durumdan daha iyi bir pozisyona gelmesi ve daha rahat etmesi ancak hastalıktan tam kurtulunamaması anlamına gelir. Böyle olunca ilaçların salah anlamına geldiğini, tıbbi tabirle palyatif tedavi anlamına geldiğini bilmemiz lazım. Bu tedavi cinsinin ötesinde de cerrahi tedaviler var. Cerrahi tedaviler de şifa anlamına gelir. Yani o hastalıktan tam olarak kurtulmak anlamına gelir. Nasıl yapılır? 10-15 gramlık prostat 60-70 grama kadar, yani diyelim ki 4-5 kat büyüdü ve bundan dolayı sıkıntınız var. İlaçlar da yeterince etki etmiyor veya yan etkilerinden dolayı siz ilaç kullanmak istemiyorsunuz. O zaman üroloji uzmanının yapması gereken şey bir ameliyat planlayarak bu ameliyatı çok büyük bir ihtimalle dünyada artık günümüzde böyle yapılıyor. İdrar deliğinden girerek herhangi bir yeri kesmeden ya da herhangi bir yeri delmeden, yani açık cerrahiye ihtiyaç olmadan, laparoskopi, robotik cerrahi gibi bir şeye de ihtiyaç olmadan endoskopik cerrahiyle, yani doğal delikten girerek yapılan bir cerrahi teknikle sizi tedavi etmelidir. Endo iç demek, skopi görmek demek. Kökenleri Yunanca'dan ve Latinceden geliyor. Dolayısıyla biz doğal bir delikten girip içeriye girip içeride bu işlemi gerçekleştiriyoruz. Tabii bu ameliyatlar hastaların çok kolay tolere edeceği ameliyatlar.
Şöyle söyleyebilirim. Genellikle hastalar bir gece, iki gece, bazen prostatın büyüklüğüne bağlı olarak 3 gece falan hastanede kalmaktadırlar ama bu sondalı olmaktan kaynaklanan bir durumdur. Yani yoksa hastanın çok ağrı çektiği, bir pansuman gerektiği gibi bazı normalde insanların aklına gelebileceği şeyler bu ameliyatta gerçekleşmezler ve görülmezler. Bu ameliyat teknikleri arasında idrar yolundan girerek prostatı kazıyarak temizleyen bir yöntemi belki 60-70 yıldır uyguluyor. Ben de çok uyguladım. Ben 34 yıldır ürolojinin içerisindeyim. TUR ameliyatı adı verilen bu ameliyatı çok yaptım ben. Sonraki gelişmeler çeşitli lazer tekniklerinin bu ameliyata entegre edilmesi şeklinde oldu. Artık biz prostatı bir portakal gibi kabul edecek olursak biraz ona benzer görüntü itibariyle dış kabuğu gerçek prostat olsun, İçinde portakalın yediğimiz kısmı gibi olan kısım da çıkarılması gereken kısım olsun. Buna adenom ismi veriliyor. İyi huylu bir tümördür aslında. Biz idrar deliğinden girerek içini aynı portakalın içini elimizle soyarmış ve çıkarırmış gibi çıkarıyoruz. Böylece hem tam olarak çıktığından emin oluyoruz hem de çok daha kolay ve kanamasız ameliyatlar gerçekleştirebiliyoruz. Tabii ki prostatın ne kadar büyük olduğu ameliyat süresini ve bazen de ameliyattan sonra hastanede kalış süresini etkileyebilir. Şu ana kadar size prostat ve prostatın iyi huylu büyümesiyle ilgili biraz bilgi vermeye çalıştım. Şimdi sizden gelen sorulara cevap vermeye gayret edeyim. Peki, önce ilk soruyu size yönelteyim. İyi huylu prostat büyümesi ilaçla geçer mi? Biraz önce cevabı verdim. Cevap çok net. Geçmez. Hasta rahatlatılır. Büyük olan prostat gevşetilerek idrar yolu genişletilir ve hastanın rahat idrar yapması sağlanır. Ancak prostatın büyümesini yok etmek, yani prostatı küçültmek tıpkı bir ilaçla benim burnumu küçültmenin mümkün olmadığı gibi, kulaklarımı küçültmenin mümkün olmadığı gibi, beni küçültmenin mümkün olmadığı gibi, yani organın küçültmesi mümkün olmadığı gibi ilaçla bu hastalığın geçmesi ve organın tamamen küçülmesi mümkün değildir. Evet, çok güzel bir soru daha gelmiş. Prostat için hangi cerrahi yöntemin kullanılacağına nasıl karar veriliyor? Şöyle karar veriliyor. Öncelikle prostatın büyüklüğü bu kararı vermede çok önemlidir. Çok büyük bir prostat, 200-250 gram, 300 gram bir prostat var ise şayet, bazen birçok yerde açık cerrahi teknikler, yani karından küçük bir kesiyle onu dışarıya çıkarmak daha mantıklı olabiliyor. Ancak genel itibariyle 100 grama kadar olan prostatlarda 100-120 grama kadar, şimdi artık 150 grama kadar daha iyi tecrübesi olan insanlarda daha da büyük prostatlar idrar deliğinden girerek çıkarılabiliyorlar. Ameliyat teknikleri arasında benim çok severek uyguladığım prostatın lazer ameliyatlarıdır. Yani günümüzdeki teknolojinin geldiği en son nokta diyebilirim.
TULEP ameliyatı veya benzer bir şekilde HOLEP ameliyatı, ki TULEP'in biraz daha iyi olduğunu düşünüyorum ben şahsi olarak. Bunu hasta ile doktor beraber konuşarak karar vermelidir. Bir soru da şöyle gelmiş. Bu kapalı ameliyatlarda, yani endoskopik ameliyatlarda yaş sınırı var mı? Bizim için yok. Çünkü bunlar minimal invazif cerrahi teknikler olarak geçiyor. Yani çok az zarar veren cerrahi teknikler olarak geçiyor. Dolayısıyla aslında daha ileri yaşlardaki hastalara daha çok uygulamak istediğimiz, yani açık cerrahi özellikle yapmak istemediğimiz durumlar söz konusudur. Hastanın yaşı bu tekniğin uygulanmasını engellemez. Son soru da her prostat büyüdüğünde kansere dönüşür mü? Ya da tarama testleri olarak neler yapmak gerekir diye bir soru gelmiş. Buna kısaca cevap vereyim. Her prostat büyümesi kansere dönüşmez. Daha doğrusu prostat büyümesinin prostat kanseriyle hiç alakası yoktur. Prostat kanseri ayrı bir hastalıktır. İyi huylu prostat büyümesi ayrı bir hastalıktır. Beraber gözükebilirler, ayrı ayrı gözükebilirler. İlişkileri de yoktur. Ama bir hasta bir doktora geldiği zaman doktor hepsini birden test etmek ve anlamak durumundadır. Bu manada PSA testi çok çok önemli. Ailesinde prostat kanseri olmayan erkeklerin 50 yaşından sonra yılda bir kere, çok yakın aile efradında prostat kanseri görülmüş olan insanların ise 45 yaşından sonra yılda bir kere kanda PSA değerine bakılması gerekir. Bu PSA değeri bize prostat kanseri hakkında fikir verir. Hastanın şikayet hissetmeyeceği bir hastalık cinsi olduğu için doktorun bu tetkiki yaparak bu konu hakkında fikir sahibi olması çok önemlidir. O yüzden ben bütün erkekleri hiç değilse 50 yaşından sonra bir prostat muayenesi ve PSA testi için üroloğa gitmeye davet ediyorum. Bugün size prostat ve prostat hastalıkları ve ağırlıklı olarak iyi huylu prostat büyümesi hakkında biraz bilgiler vermeye çalıştım. Hepinize iyi ve sağlıklı günler dilerim.